E, şimdi buradan baktığımızda geçen sene e, yaklaşık olarak e, yüz otuz dokuz bin civarında bir öğrenci kontenjanımız vardı. E, sınavla öğrenci alan okullarımızın kontenjanları. Şimdi bizim tabii öğrenci sayısı arttığı için bunu artırmamız gerekiyordu. E, ve öğrencilerimizin rahatlaması için böyle bir tedbiri aldık ve iki yüz on beş bin civarında da e, bir kontenjanı oluşturmayı başardık. Yani e, öğrenci sayısı arttı, kontenjan aynı kaldı. Dolayısıyla bu sene zor bir sene olacak. Hayır, öyle olmayacak. Bu sene e, öğrenci sayısı dikkate alınarak çok ciddi bir artışı yaptığımız bir sene. Dolayısıyla okulların sayısını da artırdığımız bir sene. Şimdi öğrencilerimizden gelen e, soruların önemli bir kısmı L G S'de e, konular azaldı diye soruların zor olma ihtimali var mı? E, aslında ne zor ne kolay olma ihtimali var. Yani e, burada sorular çok zorlaşacak ya da sorular çok kolaylaşacak gibi bir durumdan söz etmek mümkün değil. Biz bir sorunun zorluğunu, güçlüğünü, güçlük derecesini bazı istatistiksel hesaplamalarla hayata geçiriyoruz. E, bundan dolayı da e, sadece birinci dönemin konularından, ki biliyorsunuz konular belli, kazanımlar belli, e, ders kitapları belli. Bunların dışında, bu kazanımların dışında, bu konuların dışında soru sorulabilir mi? Kesinlikle sorulamaz. E, dolayısıyla nereden soru geleceği de belli. Hangi konulardan, kazanımlardan olacağı da belli. Ve e, bu çerçevede baktığımızda da soru yapısı, işte bilimsel geçerlik, dil ve anlatım yönünden ölçme değerlendirme kriterlerini dikkate alarak hazırladığımız sorular söz konusu. O yüzden de e, bu konuda bir hani daha zor olacak bu sene sorular, hani öyle bir şey kesinlikle yok. Sınav e, kaç oturumdan oluşacak, değişecek mi? E, bu sene biliyorsunuz e, iki oturum söz konusu olacak. Sözel alandan toplam elli soru söz konusu ve yetmiş beş dakika süre var. İkinci oturumda da sayısal alan var, kırk soru var. Sayısal alan için ayırdığımız sürede seksen dakika. Peki bakanlık olarak örnek sorular yayınlayacak mısınız? Buna devam edecek misiniz? Elbette devam edeceğiz. E, ayda iki örnek soru ve iki defa da çalışma soruları yayınlayacağız. Yani hem örnek sorularımız olacak hem de çalışma amaçlı sorular yayınlayacağız. Bu ayda en az bin soruluk bir destek sorusu anlamına geliyor. Ee, bu biliyorsunuz geçen senelerde e, söz konusu değildi. Yani hiç örnek soru, çalışma sorusu yayınlanmazdı. Ee, e, Ama bu soruların öğrencilerimizi rahatlattığını, ne tür sorular gelecek acaba, nasıl e, bir soru tipi var, bunu anlamak için çok faydalı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu da görüyoruz zaten. Sınav online olmayacak, yani yüz yüze bir sınav olacak ve bizim bu soru desteğimiz e, sürecek. Ee, Anadolu Fen Liselerinde sınava girecek öğrenci sayısındaki artış e, dikkate alındığı için biraz önce de ifade ettiğim gibi e, sınavla öğrenci alan Anadolu Lisesi sayısı da e, arttı. Geçen sene altmış ilimizde en az bir tane sınavla öğrenci alan Anadolu Lisesi vardı. yirmi bir ilimizde ve bunların ilçelerinde sınavla öğrenci alan Anadolu Lisesi yoktu. Ama bu sene seksen bir ilimizde de e, bu tür Anadolu Liselerini açtık. Bu dönem e, sınıf geçmeyle ilgili nasıl bir durum olacak e, sorusu var. Bu da çok yoğun olarak gelmiş. Tabii bizim hiçbir çocuğumuzun üzülmesini e, istemememiz çok doğal. Biz bir karar vereceksek bunu muhakkak çocuklarımızın lehine veririz. Ve bu sene farklı bir durum var. Ama e, sevgili e, gençler, hani şunu biliyorsunuz, bu durum herkes için geçerli. Yani bütün aileler için geçerli, bütün çocuklar için geçerli. Ve eskiden zaman kaybettiğiniz işte serviste, yolda ya da farklı derslerde e, kaydettiğiniz, kaybet, e, zaman kaybettiğiniz durumlar bu sene yok ve evde çok daha rahatsınız. Hatta sınav senesinde öğrencilerimiz hep bizden şunu isterdi: sınava hazırlanmak için devamsızlık şartını kaldırsanız da biz evde çalışsak diye bir beklentileri olurdu öğrencilerimizin. E, bu sene artık dikkatinizi yoğunlaştırmanız daha kolay ve biz biliyorsunuz e, televizyondan, E B A'dan canlı sınıflar ortaya koyuyoruz. Bir soru çözümleri e, videolarımız var biliyorsunuz. Binlerce videomuz var. Bu soru çözümlerini tekrar tekrar izleme imkanınız var. Dersleri tekrar tekrar izleme imkanınız var. E, bu anlamda önümüzdeki haftalarda da yoğunlaşarak devam edecek diyebiliriz. Konular azaldı diye e, sorular zorlaşır mı? E, biraz önce de ifade ettim. Bir diğer soru bu. Herhangi bir zorlaştırma veya basitleştirme e, kesinlikle söz konusu olmayacak. Lütfen içiniz rahat olsun. E, daha önceki yıllardaki arkadaşlarınız neyle karşılaştıysa siz de benzer bir durumla karşılaşacaksınız. Peki yazılılar ne olacak? Bu durum, yani mevcut durum devam ettiğinde ilk dönemde yapılan yazılı sınavları biz baz olarak alacağız ve e, bu şekilde değerlendirmiş olacağız. Yaz tatilinde okul olacak mı diye soru çok fazla. Şimdi bizim Biliyorsunuz bu eğitime bütüncül bir bakışımız var. Yani biz diyoruz ki yapılacak telafi eğitimi bizim için, e, yapılacak telafi eğitimi bizim için e, yeterli olmaz. Yani sadece telafi eğitimiyle, hızlandırılmış bir eğitimle biz öğrencilerimizin alması gereken kazanımları yeterince kazandıramayız diye düşünüyoruz. Bunu biliyoruz çünkü. Peki ne yapıyoruz bunun için? Televizyonla eğitim yapıyoruz. Başka ne yapıyoruz? E B A'dan biliyorsunuz sekiz ve on ikinci sınıflara canlı sınıflar yapıyoruz. Soru çözümleri, örnek sorular, yani çok destek sağlıyoruz. Ee, bu anlamda baktığımızda bizim televizyonla olan, internet altyapısı E B A ile ilgili olan ve daha sonra yüz yüze olacak olan, e, okulda, okullar açıldığında yüz yüze yapılacak olan telafi eğitimi de hepsi birleştiğinde sizin eksiğinizi giderecek. Ve sizin bu dersleri almanızı çok önemsiyoruz. Çünkü e, birçok derste aşamalı öğrenme vardır. Yani siz eğer ikinci dönemin konularını almazsanız bir sonraki yıldaki konular da bir önceki yıldaki konulara bağlı olacağı için e, gelecek senenin derslerini anlamakta zorlanabilirsiniz. O yüzden ikinci dönemin derslerini televizyondan, E B A'dan, canlı sınıflardan, e, diğer materyallerden, videolardan, okullar açıldığında yapılacak telafi eğitiminden, kendi çalışmalarınızdan e, ne yapabilirsiniz? Tamamlayabilir ve gelecek seneye daha hazır olabilirsiniz. O yüzden de e, biz bu çalışmayı yapacağız ama yaz tatilinizin e, tümüyle okulla, okulla geçmesi ya da yaz tatilinde eğitim öğretim yapılmasını biz en son ihtimal olarak görüyoruz. Sadece tedbir amaçlı olarak planlamalarımızı yapıyoruz. Yoksa bizim e, yaz aylarında e, ders yapmak ya da okulları e, tümüyle açmak gibi bir derdimiz yok. Biz e, çocuklarımızın yazın dinlenmesini de önemsiyoruz. E, o yüzden de bu tatil konusundaki endişelerinize hiç gerek yok diye.